Bu içeriğimizde sizlerle laminant nasıl döşenir onu göreceğiz. Hadi başlayalım. Yerden ısıtma yapılacaksa laminanttan 2 gün önce ısıtma döşemesi kapatılır. Metrekareye 120 gram 2 kat kraft karton kullanılır. Serdiğimiz kartonun üzerine 2 mm kalınlığında bu polietilen şilte folyo serilir, ek yerleri üst üste getirilerek bantlanır. Böylece yerden ısıtma için laminant döşeme öncesi ön hazırlık bitmiş olur. Bundan sonrası standart olağan laminant döşeme işlemi. Doğrudan şap üzerine laminant örülecekse ki biz böyle yapacağız, şaptan 30 gün sonra örülmelidir. Kot farkı 1 milimetreyi aşmamalıdır. Laminant parke döşeme yapılacak ortamda istiflenmeli, 48 saat bekletilmelidir. Döşeme yapılacak alanın taban ısısı 15-28 derece aralıklarında olmalıdır. Parke laminant uzun duvara yatay olarak gün ışığı ve hava akımı düşünülerek döşenmelidir. Laminant parke döşenecek yüzeyin tabanı düz, tümseksiz, pütürsüz olması gerekir. Tabanda tümseklikler varsa temizlenir. Laminant örme işlemi bu oda ölçü alınarak yapılacak. Şu laminantı kullanacağız. Çamsan Platinium 10 mm kalınlığında 190'a 1380 mm 7 adet bulunuyor. 1.84 metrekare kaplıyor. Türk malı. Üretici şirket ve özellikleri. 2-3 mm kalınlığında şilte serilerek laminant parke döşeme işlemine başlanır. Biz şilte yerine 5 mm kalınlığında strafor kullanıyoruz. 80'e 120 ölçülerinde.
Bu dişi parçamız, bu erkek parçamız.
Şu erkek bölümü şu dişi yuvaya oturtup hafifçe esneterek birbirine tam geçmesini sağlıyoruz. Yatay işlemi de aynı şekilde yapıyoruz. Sökerken de aynı şekilde söküyoruz. Diğer odalardan örülerek gelinen laminantların derz aralıkları çizgi cihazı ile birbirlerine hizalanarak diğer odalara da aynı derz çizgisi devam ettiriliyor. Bu da göze hoş geliyor. Laminantın parkenin çalışma payı olarak laminantın parkenin kenarı ile duvar arasına 15 milimetrelik boşluk sağlayacak takozlar koyulur.
Bu da laminantın çalışma payıdır. Şu alanı şuradaki kanala önce şöyle üst taraftan geçiriliyor. Sonra şuradan aşağıya basıyor.
Mesela bizim lazerimiz nerede? Burada. Yani gördüğünüz gibi ona göre ayarlıyoruz biz. Bütün her yerine baktığınız zaman tek bir hiza olarak çıkartma şansın oluyor.
Aynı oradan o derz buraya doğru diye devam ediyor.
Salonda yaptığımız zaman hepsi eşit olacak.
Laminantın dişi yuvası bu altta, erkek yuvası ise üstte kalıyor.
Laminatın ek yerleri hiçbir zaman birbirine yakın olmaması gerekir. Çok yakın oldu mu diş atma özelliği oluşuyor.
Oldukça ortalayıp mı koymak lazım? Yani
Yani ilk parçayı burada koyduğunuz, ikinci parçayı en az 30-40 santim şaşmak zorunda şu ek yerleri.
Laminantın kesilecek dişi tarafı işaretlenirken laminantın erkek tarafı duvar yönünde olur. Yani arkadaşlar, laminantı kesmeden önce şu erkek bölüm duvar tarafında oluyor. Kesim ölçüsünü dişi taraftan alıp işaretliyoruz. Kesme işlemi örüm yönüne göre de değişebiliyor. Laminantı şimdi ters düz yapıyoruz. Kestiğimiz taraf şimdi duvara gelmiş oldu. Bu denklem laminantta, parkede zayiat vermemek için önem arz etmektedir.
Zaten ilk iki sıraya ayarladınız mı gerisi hocam otomatik olarak geliyor.
Evet. Yine derzi aynı şekilde devam ettiriyor. Laminantı duvara dayadıktan sonra kesim işareti bu klik bitiminden yapılır. Sola doğru mu genelde yapmak uygun Onur Usta?
Şimdi başlangıç düz köşelerden başlıyoruz. Genellikle hep dış taraftan başlarım yani. Buradan başlarım. Devamlı sağa doğru giderim. Çünkü fitil olayı yani şu dişi fitilden başlamak zorundayız ne olursa olsun. Bunun da hocam derzlerin birkaç çeşit örme sistemi daha vardır yani. Kimi yerde merdiven sistemi yaparlar. Yani orada diyelim şu kademeler diyelim her 10 santimde bir değişir. Biz bunu yapıyoruz genellikle. Bunda zayiat oluyor. Derzler baktığınız zaman tek bir hiza, tek nizami görünüş oluyor bunda da. Yani örülüşü daha kolaydır. Bu biraz daha zahmetlidir ona göre.
Hatalı parkele laminantlar asla döşenmemelidir. Sıra sıra döşemeye de özen göstermeliyiz. Silikon, çivi, doğrudan çekiç kullanılmamalıdır. Hamam, hela gibi ıslak, nemli yerlere döşenmemelidir. Nemli bez ile silmek, yüksek ısıdan korumak, mobilya ayaklarına keçe kullanmak laminantın ömrünü uzatacaktır. Duvar boşluklarının eşit olmasına dikkat edilmelidir.
Kalan bu son aralığın laminantını ölçüsüne uygun kesmek için derz çizgisine de dikkat ederek keseceğimiz laminantı diğer laminantın üzerine aynı şekline göre koyuyoruz. Sonra üzerine yine aynı şekline göre duvara dayayarak bir laminant daha koyuyoruz. Sonra keseceğimiz laminantın kalıbını çiziyoruz. Sonra üstteki laminantı alıyoruz. Kesim yapacağımız laminantı duvara dayayıp kapının eşik girintisini de çizip işaretleyip kesip yerine takıyoruz. Bu bölümün ölçüsünü de bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Burası erkek. Burada dişinin erkeğe geçecek şekilde ölçüsünü alıyoruz. Yatay yönü de erkek olacak şekilde işaretliyoruz. Kesip yerine takıyoruz. Onur Ustam, çıtayı buraya koyduk da buraya niye koymadık abi?
Hocam kapının yakası geliyor ya, kapı yakamızdan buraya gelir. Kapının yakasının olduğu bölüm nereyse oraya gelir. Kapı kapandığı zaman ne içeriden ne dışarıdan gözükür. Buranın çıtası var, tamam mı hocam? O çıtaya geleceği için kapının açıldığı yönde ön bölüme konulur burada.
Odanın daha geniş görünmesini sağlamak için pencereye ışığa karşı laminant dikey örülür. Laminant örmeye bu oda ölçü alınarak başlandı. Buradan salon ve diğer odalara doğru aynı örüm devam ediliyor. Necati, şimdi burayı yaptık. Burayı nereye göre başlıyorsun abi?
Oradaki derzine göre
Şu derze göre değil mi? Laminantın derzleri hizalama çizgisine göre devam ettiriliyor. Evet, bakınız. Şuraya geçecek tarafı o tarafta bırakıyor. Ölçüyü tam şu sıfırdan alıyor. O da onun boşluğu olmuş oluyor.
Bu şekilde çaprazını alıyor.
Biraz çap alacak ki çünkü burası gördüğünüz gibi çap gidiyor. Evet, o çaplığa göre kesecek. Bunlar da detaylar. Bu kenarlarda 15 mm yani 1,5 santim boşluk bırakıyoruz ki hem laminat çalışabilsin hem de süpürgelik bu boşlukları rahatça kapatabilsin. Evet. O çaplığa göre aldı. Az önce burayı o tarafa koyup buradan ölçü almıştı. Şimdi o kestiği tarafı duvar tarafa getirdi.
Tekrardan derzin çizgisine göre hizalıyor. Derz çizgileri hizalama cihazının çizgisine göre hizalandıktan sonra üzerlerine ağırlık koyularak sabitleniyor. Sonra örme işlemine devam ediliyor. Kapı ağzı laminantlarını da yine derz çizgilerine göre ve eşiğe göre işaretleyip kesip yerine yerleştiriyor. Önceki odanın şimdiki hali arkadaşlar. Bitmek üzere. Evet Necati Ustam, nasıl gidiyor?
İyi. Çok şükür bitti sayılır.
Evet, burasını da bitirdik.
Son tek parça.
Evet. Bu herhalde biraz şuralardan da kesilecek değil mi?
3 santim kadar alınacak.
Evet. Çap durumlarda çift kesim yapılmalı, duvar boşluklarının eşit olmasına da dikkat edilmelidir. Evet. Evet, son çektirme sıkıştırmasını yapıyor. Artık burası süpürgeliğe hazır. Doğru mu Necati Usta? Tamam.
Şimdiki de hazırdır.
Burayı niye böyle yaptın abi?
Şişmesin diye köşelere.
Şişmesin diye. Nereye koyuyoruz onu?
Şuraya.
Yani şuradaki detay. Yani esneme mi yapacak orada bir nevi o?
Yani esneme yapacak ki laminatta herhangi bir sorun olmasın.
Çakma takozlarının girmediği yerlerde bu tür çakma takozlarının kullanılması işimizi kolaylaştıracaktır. Şurada bir boşluğumuz var. Bunu çektirmeye çalışacağız. Mesela şöyle sokalım. Şöyle vuralım. Evet. Süpürgelik nasıl kesilir, yapıştırılır, çakılır adlı içerikte görüşmek üzere. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak, katılarak desteğinizi bekleriz. Başka bir içerikte görüşmek üzere sağlıklı, mutlu bir yaşam dilerim. Hoşça kalın.